25 Nisan 1970. Selim gibi günlük tutmaya başlayalım bakalım. Sonumuz hayırlı değil herhalde onun gibi. Bu defteri bugün satın aldım. Artık Sevin olmadığına göre ve başka kimseyle konuşmak istemediğime göre bu defter kaydetsin beni. Dert ortağım olsun. Kimseye söyleyemeden içimde kaldı, kayboldu dediğim düşüncelerin, duyguların aynası olsun. Kimse dinlemiyorsa beni ya da istediğim gibi dinlemiyorsa günlük tutmaktan başka çare kalmıyor. Canım insanlar, sonunda bana bunu da yaptınız. 29 Ocak 1977. Bu deftere herhalde hastanede düşündüklerimi, hissettiklerimi, gördüklerimi yazacaktım. 4 Ocak'ta Saint Teresa'dan çıktım. 17 Ocak'ta ışın tedavisi başladı. Geçen hafta sonunda nezle, sonra öksürük. Gene de soğuk kış günlerini ayakta geçirmeye çalışıyorum. Hafta sonları dışında her gün Surrey'e tedavi için gidiyorum. Bu arada çok mektup geldi İstanbul'dan. Berber İlhami'ye, Engin Ardış'a kadar herkes yazdı. Yukarıdaki resim ne kadar beceriksizce yapılmış. <laughs> Birçokları benim iyileştiğimi, eylem bilme falan devam ettiğimi düşünüyor. Ben de bunları istiyorum doğrusu. Herhalde hayat, ölüm, trajedi gibi karmaşık ilişkileri olan şeyler bekleniyor. Oysa çoğu anlarda her şey acıklı da olsa çok sade ve basit geçiyor. Mesela ameliyat günü 24 Aralık. Sabah önce zenci bir berber geldi. Bütün saçlarımı tıraş etti. Bir de takke giydirdi. Sonra genç bir hemşire, güzeldi. Bir iğne yaptı. Soyundum bu arada. Bir garip gömlek gibi bir şey giydim. Ameliyathanenin kapısında şimdi bir iğne daha yapacağız, hemen uyuyacaksın dediler. Pek inanmadım. Ama yine de düşündüm. Şimdi dedim uyusam ve ameliyatta ölsem hiçbir şey duymayacağım. Hepsi bu kadar. Çok kötü hissetmedim.